Alkışlamak, öyle zannediyorum ki o da ayrı bir insanlık suçudur. Bakınız, burada bir gerçeği bir kenara atamayız. Ben şurada çok not aldım. Ama bu notların hepsini cevaplayacak fırsatım yok. Fakat ben buradan sadece size iki söz söyleyeceğim.
Uh, Prime Minister, we can't start, we can't start the debate again, please.
Bir, excuse me, bir, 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 excuse me, bir, sözümü kesmeyin.
We just don't have time. Uh,
Bir, Tevrat, Tevrat altıncı maddesinde der ki, Tevrat altıncı maddesinde der ki öldürmeyeceksin.
with, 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 with apologies, we really, we, we really do need to get people to dinner.
Burada öldürme var. İki, bakın bu da çok enteresan. Gilad Atzmon, İsrail barbarlığı zalimliğin de çok ötesinde bir şey. Bir Yahudi. Bunun yanında İsrail ordusunda askerlik görevini yapan Oxford Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Profesörü Avi Shlaim, İngiliz gazetesi Guardian'da şunu söylüyor.
Prime, Prime Minister, I want to ask you, I want to ask you to defer to our, to our, to our host, to our host.
Haydut devlet vasfını kazandığını belirtiyor. Sana da çok teşekkür ediyorum. Sana da çok teşekkür ediyorum. Benim için de, benim için de bundan böyle, bundan böyle Davos bitmiştir.
Uh,
Daha Davos'a gelmem.
let me,
Bunu da böyle bilesiniz.
so,
Siz konuşturmuyorsunuz. yirmi beş dakika konuştu, on iki dakika konuşturuyorsun. Olmaz.
let me um, turn this over to our, to our host.
It is easier.
Uh, Prime Minister, do, do uh,
Evet sayın seyirciler, dünyanın gündemine oturan tartışma bu şekildeydi. Davos'ta yapılan Gazze konulu panelde biliyorsunuz Başbakan Erdoğan'la İsrail Cumhurbaşkanı Şimon Peres'in tartışması hakikaten tüm dünyaya, dünyanın gündemine damgasını vurdu diyebiliriz. Az sonra değerli konuklarımız olacak. Bu konuyu konuşacağız, bu konuyu masaya yatıracağız. Peki kim konuklarımız? Hemen sizlere tanıtalım. Avrupa Akdeniz Parlamenterler Asamblesi Türk Grubu Başkanı Doçent Doktor Sayın Zeynep Dağı. Sayın Dağı, hoş geldiniz. Ve diğer konuğumuzsa Star Gazetesi yazarı Nasuhi Güngör. Sayın